Say, buddy, you mentioned something about research for a story. Frank West.
2006 yılında çıkan Dead Rising hem hatırlamak isteyenler hem de bu seriyle tanışacak olanlar için yenilendi. Dead Rising Deluxe Remaster ile Capcom'un en eğlenceli zombi temizleme oyununa yıllar sonra geri dönüyoruz. Sadece kılıç ve silahla değil, elinize geçen her şeyle zombileri alaşağı etmeye hazır olun. Oyunun hikayesi bağımsız bir gazeteci olan Frank West'in küçük bir kasabada sıra dışı olaylar olduğuna dair ipucu alması ve helikopterle kasabaya gelerek buradaki alışveriş merkezine iniş yapmasıyla başlıyor. Helikopter pilotuna kendisini 72 saat sonra yine aynı yerden alması konusunda talimat veren West, kısa süre içerisinde zombilerin istilasına uğrayan alışveriş merkezinde koşuşturup gerçekleşen felaketin boyutunu ve sebeplerini ortaya çıkarmaya çalışıyor.
I can blow his head off clean from here.
Oyunun adı Dead Rising olunca ana düşman zombiler gibi gelebilir ama daha önce serinin herhangi bir oyununu oynadıysanız asıl olayların tüketim çılgınlığı ve kapitalist düzen bağımlısı sorunlu insanların etrafında döndüğünü biliyorsunuz demektir. Dead Rising bu psikopatlar bakımından oldukça zengin bir oyun. Marketini yağmacılardan koruyanlar, artık insanları güldürmek istemeyen palyaçolar, kanı bozukların felaket getirdiğine inanan tarikatçılar gibi bir sürü farklı karakter zaten zombilerle dolu bir mekanı daha da tehlikeli hale getiriyor.
Your girlfriend sent me to find you.
Oyun bizi 72 saat sürecek bir maceraya bırakıyor derken ciddiyiz. Oyun içerisinde 72 saatlik bir zaman sınırı bulunuyor. Gerçek hayatta ortalama 7 saate denk gelen bu süre içerisinde alışveriş merkezindeki hayatta kalanları bulmak, psikopatlar ile savaşmak ve salgının arkasındaki gerçeği açığa çıkartmak için mücadele ediyoruz. Tabi bu sırada serbest gazetecimiz Frank ile bolca fotoğraf çekmeyi de unutmuyoruz.
Would you listen to me? I'm not here to hurt you. I just want to talk. Now, what do you know about all this anyway?
Oyunda zaman sürekli olarak ilerliyor, hayatta kalanlar hakkında telsizden aldığınız bilgilere göre hareket edip vaktinde kurtarmaya gidebiliyor ya da tamamen görmezden gelip başlarının çaresine bakmalarını sağlayabiliyorsunuz. Bu sırada ana hikayenin önemli olaylarının ne zaman olacağını öğrenip doğru saatte doğru yerde olmanız gerekiyor. Eğer önemli bir olayı kaçırırsanız o haber fırsatı elinizden uçup gidiyor. Bu yüzden bir yandan peşinizdeki zombi ve psikopatlar ile uğraşırken diğer yandan saatinizi kontrol edip zaman planlaması yapmanız gerekiyor.
But Daddy, he ain't no zombie. He's just a man.
Thomas!
Dead Rising gerçekten de bu zaman olgusu konusunda oldukça iyi işleyen ve zombi salgını oyunlarına göre oldukça farklılaşan bir yapıya sahip. Oyunda düşmanları yenmek için elinizde geleneksel tabanca, kılıç, bıçak gibi silahların yanı sıra saksı, elbise askısı, yazar kasa gibi daha az geleneksel ama yine de etkili silahlar bulunuyor. Oyunda aklınıza gelebilecek birçok eşyayı silah olarak kullanabiliyorsunuz. Üstelik artık Frank'in hareketlerini daha rahat yapabileceği yeni bir kontrol şeması da var. Bu sayede sadece 1-2 tuşa basarak özel hareketleri yapabiliyorsunuz. Orijinal oyundaki birazcık sinirimizi bozan Quick Time Event sekansları da iyileştirilmiş durumda. Oyunun bu kısımları hala bulunuyor ama hem sayıca az hem de daha düzgün kullanılabilir hale getirilmişler.
His sister? What in the hell is going on here?
Dead Rising Deluxe Remaster orijinal oyuna göre hem görsel anlamda hem de oynanış anlamında büyük gelişmelere sahip. Geliştirilmiş kontroller, daha eğlenceli mücadeleler, zaman akışını daha rahat kontrol edebilmenizi sağlayan saat geliştirmeleri ve en önemlilerinden bir tanesi olan dost yapay zekası gibi geliştirmeler mevcut. Dost yapay zekası niye önemli derseniz artık kurtarmaya çalıştığınız insanlar zombilerin arasına kendini atıp beklemiyor. Olabildiğince sizin yanınıza koşmaya çabalıyorlar. Böylece hem boşa vakit kaybetmiyor hem de yapay zekadan kaynaklanan ve sizi orijinal oyunda strese sokan bazı sahnelerle karşılaşmıyorsunuz. Eline verdiğiniz silahı da iyi kullanıyorlar. Gerçi hala kürek gibi büyük silahlar verirseniz düşmandan çok sizi dövüyorlar ama olsun. O kadar kusur kadı kızında da olur.
Clean up! Register 6!
Bütün bu geliştirmeler sonucunda orijinal 2006 çıkışlı Dead Rising'e göre oynaması daha kolay ve daha keyifli bir oyun ortaya çıkmış. Hala daha zaman kısıtlaması var. Hala daha bazı mücadeleler canınızı sıkacak kadar uzun olabiliyor ama her şey daha erişilebilir ve eğlenceli bir hale getirilmiş. Bu durumdan şikayetçi olup eski oyunun asıl güzelliğinin zorluğu olduğunu söyleyecek kişiler de olacaktır ama ben bu haliyle oyunun daha fazla insanın beğeneceği bir hale geldiğini düşünüyorum.
All right, I'll cover you from here. You need to stick to the shadows. Try to get close to the target, okay?
And what am I supposed to do when I get close?
Dead Rising Deluxe Remaster ile birlikte gelen yenilikler arasında seslendirme kadrosunun tamamen değiştirilmesi de var. Frank West'in yeni sesi gayet iyi olmuş. Hatta eskisini çok fazla aratmıyor. Fakat bazı yan karakterlerin seslendirmelerinde duygusal eksikliği fazlasıyla hissediyorsunuz. Özellikle bazı karakterlerin seslendirmelerine sanki önlerine bir kağıt koymuşlar da dümdüz seslendirin demişler gibi bir durum söz konusu. Neyse ki çoğu seslendirme kabul edilebilecek ölçüde ve yalnızca orijinalini hatırlayanları rahatsız edecek gibi duruyor. Orijinal oyunu sevenlerin aklına kazınan hani mağaza müdürü gibi karakterlerin ses ve o meşhur sahnelerini açıkçası daha iyi yapmalarını dilerdim. Oyun görsel açıdan oldukça iyi gözüküyor fakat teknik anlamda kafamızda soru işaretleri oluşturan bazı durumlara da sahip. Çıkış öncesinde sorunsuz oynadığımız bazı bölümler gelen güncellemeler sonrasında ani frame düşüşleri yaşatmaya başladı. Tamamen rastgele bir şekilde gerçekleşen bu frame düşmeleri tabii ki daha sonra gelen güncellemelerle birlikte biraz toparladı ama hala ender de olsa karşımıza çıkabiliyorlar. Ayrıca ortalama 12-13 saat süren maceram boyunca beklenmedik bir şekilde bazı durumlarda oyunun çöktüğüyle de karşılaştım.
Jesse and I are DHS agents, and yes, we are looking for the man in that picture.
You're with Homeland Security? Is that guy a terrorist or something?
Adında Remaster geçiyor olmasına rağmen Dead Rising Deluxe Remaster tam bir yeniden yapım olmaya çok ama çok yaklaşmış bir oyun. Oyunun ana hikayesi haricinde her şey elden geçirilmiş ve orijinal oyunun acımasız zorluğu yeni nesil oyuncuları da düşünülerek keyif alabilecekleri bir seviyeye çekilmiş. Geliştirilmiş yapay zeka, modern kontroller ve oldukça iyi gözüken grafiklerle 38 dolarlık fiyat etiketinin hakkını verebilecek eğlenceli bir oyun var elimizde. 2006 yılında çıktığında da gerçekten büyük bir keyifle oynamıştım ve yeni nesil oyuncuların da en azından bu tarz oyunlarla karşılaşması benim oldukça hoşuma gitti. Sadece ana hikayeye odaklanıp oyunu 7-8 saatte bitirmeniz mümkün ama mücadeleleri tamamlamak, hayatta kalanları kurtarmak, daha fazla kişiye daha doğrusu ulaşmak, kıyafetleri toplamak ve oyunun tamamını tecrübe etmek isterseniz 20 saate aşkın bir macera sizi bekliyor.
Were you bitten?
No, it was Carlito. I tried to talk him into coming, but it was no good. He doesn't trust anyone.
Oyunla ilgili şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Diğer oyunların video incelemesi için de bizi takip edebilir ve tabii ki videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, IGN'le kalın.
Who will run my store when I'm gone? <gasps> My store? My food? My